Çamaş nerededir?
Çamaş.
Evet.
Vallahi ilk defa duydum ya.
Siz nerelisiniz abi?
Aslen Giresun.
Giresun.
Şebinkale.
Bir Giresunlu olarak Çamaş'ın nerede olduğunu bilmiyor muyuz abi?
Vallahi bilmiyorum ya.
Valla sınırdan almaz içeri. <laughs>
Çamaş. Vallahi ilk defa duydum ya. Hani burada yaşıyoruz. Hani Giresun'da değil aslında ilçesindeniz de. Giresun'da mı yoksa?
İlçesi nere abi?
Vallahi.
Bilemiyorum abi.
<laughs>
Çamaş nerededir?
Hiç bilmiyorum.
Siz nerelisiniz?
Sinop.
Sinoplu olarak bilmiyor musunuz Çamaş'ın nerede olduğunu?
Hiçbir bilgim yok. İlçe mi?
Evet ilçe.
Bilmiyorum.
Çamaş nerededir?
Bilmiyorum.
Nerede olabilir abi? Çamaş nerededir abi?
Bilmiyorum.
Nerede olabilir? Çamaş nerededir?
Çamaş nerededir? Çamaş. Kastamonu olabilir mi? Kastamonu sanki.
Değil abi. Siz nerelisiniz abi?
Ben Sinopluyum.
Evet.
Çamaş, Tosya var diyorsunuz.
Duyduk mu daha önce?
Efendim? Hiç duymadım Çamaş.
Duyduk mu?
Nereye sordu?
Çamaş.
Çamaş.
Çamaş nerededir?
Çam ağaç. Ağaç değil değil mi?
Çamaş.
Çamaş.
Çam ağaç.
Çamaş.
Kahramanmaraş mı?
Değil.
Yakınım ama. Yok yok.
Dosya evet onlar Kastamonu'nun ama Çamaş Kastamonu'da değil.
Kastamonu, evet. Evet.
O da Karadeniz'de.
Evet, Karadeniz'de.
Niğde.
Karadeniz'de midir Niğde abi?
Hayır, Karadeniz tarafı mı?
Amasya, Tosya, Amasya oralara <laughs> biraz Merzifon.
Trabzon.
Değil.
Allah Allah. Ya bayağı yaklaştık ama.
Çamaş nerededir abi?
Çamaş?
Evet.
Ne bileyim abi, ilk kez duyuyorum.
Kalyonuyla da meşhur bir yer abi.
Fethiye mi? Muğla.
Muğla mıdır abi? Fethiye midir?
Ne bileyim. Oralar. Bazen sosyal medyada görüyorum ama ben Siirtliyim, doğma büyüme buralıyım.
Sen neresin abi? Evet. Burası.
Evet.
Eruh deseydi?
Botan Vadisi olabilir mesela.
Ya.
Bizim oraya da gitseniz bir çekime var. Çok güzel yerler var.
Gittim abi şeyde gittim. Dilek taşı mıydı?
Şey,
Ortası Delikli Tepe.
Delikli Tepe. Evet, tamam işte orası işte Botan Vadisi. Oralar güzel yani. Orası da güzel bir kanyon.
Evet orası da çok.
Bak mesela şeyde git. Hakkari, Çilo Dağları'na da git.
Evet oraya da gitti.
Ben de gideceğim inşallah. Beraber gideriz. Ahlat'a git. Bir de Bitlis Ahlat, bir de şeye Hizan'a git. Gayda'ya git. Gayda'nın çok güzel bir doğal şey var. Fark edin.
Diyecekler ki Çamaş'a da gel abi. Oranın da kalyonu çok gelecekler.
Çamaş. Manisa mı?
Değil abi.
Çamaş. Ya ilçe mi burası?
Evet.
İlk kez duyuyorum.
Çamaş nerededir abi?
Kim?
Çamaş.
Çamaş.
Evet.
Çamaş ne?
Nerededir abi?
Bilmiyorum.
Siz nerelisiniz?
Malatya.
Malatyalı. Çamaş nerede olabilir abi?
İlçe mi bu?
Evet abi. Yeşil doğası ve kanyonlarıyla da meşhur bir yer.
Karadeniz tarafına benziyor ama.
Doğrudur abim, Karadeniz tarafında.
Çamaş.
Bir bölgede söyle de bari belki doğru çıkar abi. Ünye Fatsa.
Çamaş.
Ünye nerede abi?
Orta Karadeniz.
Ünye nerede?
Karadeniz'de.
Ne hangi il?
Batı Karadeniz mi? Orta Karadeniz mi? Doğu Karadeniz.
<laughs> Karadeniz'i geçelim abi. Orası bir bölge. Bir de ili var abi.
Tamam.
Ünye nerenin ili?
Ben söyleyebilir miyim?
Ordu.
Evet. Çamaş nerenin ili o zaman? O da orada abi.
O da mı Ordu? Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Diyoruz ki Çamaş nerededir abi?
Çamaş Ordu'nun bir ilçesidir.
Evet abi.
Ben de kendim Ünyeliyim.
Evet.
Ordu'nun 19 tane ilçesi vardır. Fatsa, Ünye, İkizce, Çaybaşı, Korgan, Ulubetti, Ulubattı, <laughs> Ulubey, pardon özür diliyorum bu arada Ulubeylilerden. Ulubey, Mesudiye, Akkuş, şimdi kaldı? Çamaş, Korgan,
Abi. Altın oldu.
Altınordu, Ordu.
Doğru.
Evet.
Çamaş nasıl bir yer abi?
Çamaş yeşillik bir yer, çamlık bir yer, güzel bir yerimiz. Bizim Ordu'nun her tarafı güzel. Bizim iklim şekli V şeklindedir. Yani yamaçtır. Camilerimizin minaresi biraz daha yüksektir ki yükseklerdeki insanların ezanları daha rahat dursun diye. Biz o şekilde camileri inşa ediyoruz.
Gelelim abi Ordu'ya.
Gelin tabii ya, Ordu çok güzel bir yerdir.
Güzel midir abi? Güzel. Evet.
Ben bile Allah nasip ederse 2 sene sonra temelle dönüş yapacağım inşallah. Yani niyetim o.